Aman Allah'ım. Dayan. Aç kapıyı aç. Çabuk hadi.
Yaşayacak.
Ne olur bırakma beni. Dayan Gülbahar. Dayan. Dayan. Gülbahar dayan. Yardım edin. Dede. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Çok kan kaybetti.
Lütfen bundan sonra içeri giremezsiniz beyefendi.
Tamam canım. Nerede o? Ne işin vardı senin bağ evinde? Ha?
Bulut!
Nereden biliyordun Gülbahar'la benim orada olduğumu? Arıza müdüre de sen mi haber verdin?
Bulut!
Cevap versene. Gülbahar ölüyor anne. Ne istiyorsun? Ne diyorsun lan sen? Kalbi kaçıyor Gülbahar. Sen nasıl bir adamsın lan? Ha?
Her şey senin yüzünden.
Lan bana bak.
Abi. Susun! Gülbahar ablam ölüyor orada.
Elimizden geleni
Ya onun adını ağzına almayacaksın, anladın mı? Abi dur.
Ölmesin! Ölmesin! Ölmesin Gülbahar ablam.
Adam gibi gelirsen konuşacağım sen.
Aslan Bey!
Sen ne yaptın? Sen hala benimle konuşabiliyor musun Neslihan? Senin hala benimle konuşacak yüzün var mı? Tamam. Sakin ol, hiçbir şey olmayacak bana. Ne oldu sana? Ne oldu? Konuşma lan. Konuşma. Gülbahar deme. Hastanede ölüyor senin yüzünden.
Hiçbir yere gitmiyorum, anladın mı?
Senin bu kızın hayatında ne işin var? Ha? Ne işin var?
Gülbahar benim arkadaşım. Ve senin yüzünden ölümle pençeleşiyor.
Benim yüzümden ha? Benim yüzümden. Sana ne? Sana ne be? Ne senin yüzünden? Öleceksin.
Aslan yapma. Sakın yapma.